Merhaba, ben Oktay Aydın. Bugün Tinkercad programından, simülasyon programından Arduino Uno ile mesafe sensörü kodunu yazacağım. İlk başta donanımını yapıyorum. Bir tane Arduino Uno'muzu alıyorum. Bir tane breadboard. Yukarıda LED alacağım. Bir tane de LED'imiz yanmaması için direnç bağlayacağım. Bunu 220 ohm olarak belirledim. Ve mesafe sensörümüz HCSR04 mesafe sensörümüzü de aldım. Şimdi bağlantılarını yapacağım. İlk başta artı 5 voltumuzu alıyorum ve breadboard'umuzun artı ucuna giriyorum. Bunun rengini kırmızı yapıyorum. GND ucumuzu, eksi ucumuzu alıp breadboard'un eksi ucuna girdim. Pardon, bunu kırmızı yapacağım. Eksi ucunda mavi. Mesafe sensörün VCC ucu pini artı ucumuz. Bunu yine kırmızı yapıyorum. Eksi ucumuzu da GND ucuna bağlıyorum. Bunu da mavi yapıyorum yine. Trig ve Echo pinlerin de Arduino Uno'muzun çıkışı olan trig pinin 6. pine, Echo pini de 5. pine koyuyorum. Şuna bir düzenleme yapıyorum. Bunun rengini turuncu, bunun rengini de yeşil yaptım. Şimdi donanım olarak bitti. Bir şurada evet eksi ucumuzu bağlayacağım LED'imizin. Bunu da mavi yapıyorum. LED'imizin Arduino'daki pinini 8. pine bağlıyorum.
Bunu da sarı yaptım. Evet, kodumuz başlamadan önce bakıyorum. Tamam, şimdi kodumuza geçebilirim. Bunu metin olarak giriyorum. Bunları sileceğim. Evet, ilk başta integer küçük harflerle integer fonksiyonundan echo ve trig pinle başlayayım. Trig pinini eşittir. <clears throat> Trig pinimiz 6. pinimiz Arduino'da. Bunu tanımladım. Tekrar integer fonksiyonundan echo pin eşittir. Bu da Arduino'da 5. pinimizde tanımladım. Bir de led pinimiz var. Eşittir. Bu da 8. pinimiz. Ve süre ve mesafe sensör mesafemizi tanımlamamız gerekiyor. Süre, onu da integer veya long fonksiyonundan da olabilir. Integer fonksiyonundan süre tanımladım. Tekrar integer fonksiyonundan mesafe olarak tanımladım. Bunları tanımladıktan sonra bu pinlerin giriş mi çıkışları olduğumuz yerine void setup bölümüne geldim. Burada <clears throat> pin mode eşittir. Pin mode, şu modu neyse büyük olacak. Eşittir. İlk başta trig pinle başlıyorum. Virgül. Bu çıkış ucumuz bizim. Onun için output yazıyorum. Evet, tekrar pin moddan echo pin virgül. Bu da giriş ucumuz input olacak. Input pin mode Parantez içinde LED pin, bu da çıkış ucumuz, output olarak belirledim. Burada trig, echo ve LED pinini belirledikten sonra void setup void loop bölümüne gelip pinlerin yapacağı görevi belirleyeceğim. Digital write, şimdi trig pini low olarak belirleyeceğim. Yani Arduino'yu ilk başladığımızda her zaman trig pin 0 olsun. Bunun zamanını delay olarak normalde milisaniye olarak çalışıyor ama mesafe sensöründe mikro saniye yapacağım. Bunu 2 mikrosaniye olarak belirledim. İşlemleri hızlandırmak için böyle yapıp burayı high yapıyorum. Burayı 10. 10 mikrosaniye olarak yani low yaptım. 2 mikrosaniye bekledi. Tekrar trig pinimi artı 5 volt yani high verdim. 10 mikrosaniye bekledikten sonra trig pinimi tekrar low yapıyorum. Şimdi süre eşittir. Süre eşittir. Pulse in fonksiyonundan. Pulse in fonksiyonu low ile high arasındaki matematiksel işlem için bu fonksiyonu kullanıyoruz. Burada echo pini high yapıyorum. Mesafemizi de mesafeyi eşittir. Süreyi 2'ye bölüyorum.
Eşittir süre 2'ye bölüyorum. Tekrar bölü 21 29.1 yapıyorum. Mesafeyi süreyi niye 2'ye böldüm? Cisme çarpıp tekrar gelmesi için, tekrar gidip dönmesi için zamanı 2'ye bölmüş oluyorum. 29.1 de matematiksel işlemlerle 1 santi mikrosaniyeyi 29.1'e tekamül ediyor. Bunu da yaptıktan sonra if fonksiyonuyla mesafemizi mesafe küçük eşittir 50 diyorum. Burada mesafemiz eğer 50'den 50'ye eşit ve küçükse ledimizi yaktıracağız. Onun için süslü parantezlerimizi açıp kapatıyorum ve bunun arasına digital write'dan LED pinimize height yani height yani artı 5'imizi, yani LED'in yanmasını istiyorum. Tekrar eğer 50'den büyükse LED'imin sönmesi için de else if komutuyla, yani değilse mesafe büyük 50 ise tekrar burada süslü parantezimi açıyorum, kapatıyorum ve buraya digital write burayı low yapıyorum. Low yapıyorum. Low yaptım. Şurada ve burada noktalı virgül koymamız gerekiyor. Şu an kodum bitti. Bir deneyeceğim. Simülasyonu başlatıyorum. Evet. Şu kodu kapatıyorum. Şunu biraz aşağı çektim. Şu an 113 santimde. İleriye çektiğim zaman ledim yandı. 28.
50 olduğu zaman 50 ve üzerinde LED'im söndü. Kodumuz bu şekilde çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.